Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sosis sandviç yapacağız. Ee, ürünlerimizi A yüz bir'den aldık. Banvit'in sosisi, uzun sosis. Ekmeği de oradan aldık. Nimet sandviç ekmek. Ee, Rus salatasına kullanacağım sarımsaklı mayonez. Daha lezzetli olacak. Üzerine ketçap yaptıktan sonra tuz, salça sosu için. E, garnitürü de bunu da A yüz bir'den temin ettim. Paketin içinde. Süzdüm bunu. Hmm, ilk başta ocağımızı yakarak başlıyoruz. Ocağımızı yaktıktan sonra yedi yüz elli milim suyu tenceremize koyuyoruz. Salçamızı da ilave ediyoruz. İçerisine bir miktar da tuz. Lezzetini artırması için. Çünkü sosisler bunun içinde pişecek. Salçalı suyun içinde. Salçayla su karıştırdıktan sonra bunu beklemeye alıyoruz. Bu arada sosislerimizi açacağız. Sandviçin içerisinde iki, dört, altı, yedi tane var. Sosis kaç tane? iki, dört, altı, sekiz. Sosisli on tane var. Sosisler şu şekilde, parmak sosis. Arkadaşlar bu e, salçanın suyu kaynadıktan sonra ne kadar kalırsa o kadar iyi. Yani yarım saat, ortalama yarım saat çok ideal. Yarım saat e, kısık ateşte bu tıkırdadıktan sonra, kaynatmaya başladıktan sonra yarım saat dinlemede beklensin. Sosisler içip iyice pişsin. Sosu emsin. Hatta şöyle de yapabilirsin. Sosu emmesi için e, hızlanmış kürdan yardımıyla veya çatalla sosu delip de atabilirsiniz. Daha pratik olarak.
Evet arkadaşlar, sosisler piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar salçalı suyumuz kaynadı. İçerisine biraz tuz atmıştık. İsteğe göre çocuklar yemeyecekse çok az bir şey karabiber ve pul biber ilave edebilirsiniz. Çocuklar yemeyecekse ama. Ocağımızın altını kıstım. Bu şekilde tıkırdayacak. Ben de bu arada e, Rus salatasını yapacağım. Bunun içine turşu da giriyor ama turşumuz şu anda maalesef olmadığı için. Patatesleri ezeceğiz. Patatesleri ezdikten sonra garnitürümüzü ekleyeceğiz. Ondan sonra içerisine tuz ve sadece sarımsaklı mayonez. Ben de ezecek olmadığı için çatal yardımıyla patateslerimi eziyorum. Aslında elinizde eldiven olsa daha kolay ezersiniz de. Daha pratik olur. Tuzumuzu da ilave ettik. Bundan sonraki iş mayonezde. Bütün kıvamını bu verecek. Mayonezi göz kararı koyuyoruz. Ama aşırı olmayacak şekilde. Çünkü çabuk kıvam veriyor mayonez. Biraz koyun, bir karıştırın. Arkadaşlar turşu bulduk ama ee, bu fasulye turşusu. Bu da olur yani, niye olmasın? Sonuçta turşu. Salatalık olacak diye bir şey yok. Elimizde bu varmış. Bunu sosun içerisine de koyabiliriz. Ama garnitürün içine ben yakışacağını zannetmiyorum. Onun için turşuyu, fasulyeyi yani üst malzeme olarak kullanacağım. İçine değil de. Bak kıvam şu şekilde. Şu anda kıvam gayet güzel.
Çok sıvı yapmanıza gerek yok. Çok akışkan olur. Hem bu şekilde lezzetli olur. Müsaadenizle tadına bakacağım. Hmm. Harbiden çok lezzetli olmuş. Çok güzel olmuş. Yemin ederim. Şaka demiyorum. Arkadaşlar e, sosislerim de burada şişmeye başladı. Bu salonu yakından göstereyim şu şekilde. Emin olun çok lezzetli oldu. Harika. Bu da turşum. Büyük ihtimal sarımsaklı mayonezden dolayı harika olmuş. Çok lezzetli olmuş. Yani daha önceki yaptıklarımı normal may- mayonezle yapıyordum. Bu kadar lezzeti almamış. Sosislerim şişmeye başladı. Açılmaya başladı. Ben bunu bir on dakika daha bekleteceğim. on dakikanın sonunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, sandviç ekmeklerimizi ısıtmak için tost makinemizi taktık ocağa. Ayarını max'a getirdim. Şu anda makinem ısınıyor. Sosislerimi kontrol ediyorum. Sosislerim de olmuş arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Ayrıca de patates kızartıyorum yanına. E, patatesin de olmasını bekleyeceğim. Yani patates olmaya yakın ekmeklerimi, sandviçlerimi atacağım. İkisini aynı anda çıkaracağım. Evet, sosislerimiz pişti. Makinemiz de ısındı arkadaşlar. Sandviçlerimizi makineye koyuyoruz. Bazı ekmekler kırık. Bu da kırık hatta. Arkadaşlar bu sonuncusunu yapmayı düşünmüyordum aslında da ekmek çok kırık diye. Bunu da atacağım köşeye ya. Ekmeklerim ısındı. Şu anda yapım aşamasına geçiyoruz. Ve bayağı sıcaklar.
Şimdi kırılmamış bir ekmekten göstermek istiyorum size. Şu ekmek iyi. Ekmeğin arkasını kırmadan hafiften şöyle açıyoruz maşayla. Sosisi yerleştiriyoruz. Ondan sonra kaşığın ters tarafıyla garnitürümüzü alıyoruz. Daha doğrusu alamıyoruz. Tabaktan dolayı. Şu şekilde. Bu zevkinize göre değişir. Fazla, bol, orta hali ideal. Bundan sonra turşu demiştik arkadaşlar. Turşu yok. Turşu da olur. Bak fasulye turşu da çok güzel oldu lezzet olarak. Bunu da attıktan sonra ketçapla noktayı koyuyoruz. Abi olay budur. Çocuklarınıza e, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Eğer garnitüre şeyde A yüz birden aldığınızda güvenmiyorsanız havucu bezelye kendiniz alıp haşlayıp o şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Ben bunları yapana kadar kapatıyorum. Masada görüşürüz. Bugün her şeye A yüz birden takılıyoruz. Bir tepsi dolusu sosisli. Bismillah. Hmm. Harbiden çok başarılı olmuş. Banvit'in sosisi de gerçekten güzel, lezzetli. Tadı kötü değil. Bir ekmek sadece ekmekleri kalitesiz. Şekeri fazla. Onun haricinde her şey muazzam olmuş, mükemmel olmuş. Evde yapıp yemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınızla, ailenizle beraber. Gayet lezzetli. Güzel mi babacığım?
Gel.
Sevdin mi?
Geldim.
Afiyet olsun babacığım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.